Aslan uyuyacağım, lütfen izin verir misin hadi.
Sen hangi tarafta yatıyorsun, sağ mı sol mu?
Aslan başka oda mı yok?
Vallahi başka oda yok.
Kendin geldiğin yetmiyormuş gibi bir de o yılanı soktun evime, öyle mi?
Oğlunuzun başını yakacaktınız, bu ailenin sonunu getirecektiniz. Ben de gerekeni yaptım.
Bundan kelli bu çatı bizim çatımızdır. Bunu iyi belleyesin, he mi?
Biz aynı çatı altında bunlarla kalamayız. Savaş çıkar.
Aile bir arada olmalı ama Aslan, değil mi? Ama nefretle, ama sevgiyle.
Bir zamanlar yaptıklarından pişmanlık duymuyor musun hiç?
Ne yapacaksam şimdiden sonra yapacağım.
Planım tıkır tıkır işliyor. Test sonuçları çıktı. Leyla'nın kanındaki yasaklı madde tespiti resmileşti.
Dayıcığım ne yapıyoruz?
Eski amcayla yeni masada son bir akşam yemeği.